Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size biraz fazla abartmayı seven bir kurbağanın hikayesini anlatacağım. Onun adı Blimp, balon gibi şişen kurbağa. Blimp göl kenarı ormanında yaşardı. Arkadaşlarıyla zıplamayı, şarkı söylemeyi çok severdi. Ama bir huyu vardı. Hep olduğundan büyük görünmek isterdi. Arkadaşları ona bir şey sorduğunda ben dün on böcek yedim derdi. Ama aslında sadece iki yemişti. Ben bir sıçrayışta gölün öbür ucuna gittim derdi. Ama aslında yarısına bile zor varmıştı. Ama en ilginç huyu göğsünü şişirmekti. Ne zaman birileri ona baksa karnını şişirir, balon gibi olurdu. Sanki daha büyük ve korkutucu görünmek isterdi. Bir gün ormanda cesaret yarışması düzenlendi. Hayvanlar tek tek yeteneklerini gösterecekti. Tavşan hızlı koştu, kuşlar şarkı söyledi, sincaplar cevizleri ustaca fırlattı. Sıra Blimp'e geldi. Ben gölün üstünde hiç düşmeden zıplayabilirim dedi. Herkes alkışladı. Göster bize diye bağırdılar. Blimp göğsünü şişirdi. Hah işte başlıyorum dedi. İlk nilüfer yaprağına atladı. Sonra ikinciye ama üçüncüye geldiğinde şişkin karnı dengesini bozdu ve plop diye göle düştü. Ormandaki hayvanlar önce güldü, sonra sustu. Blimp utancından saklandı. Ben neden böyle yapıyorum diye düşündü. O sırada yaşlı bir kaplumbağa yanına geldi. Blimp, seni olduğun gibi seviyoruz. Büyük görünmek için kendini şişirmene gerek yok. Sen zaten çok özelsin. Blimp biraz düşündü. Haklıydı. O gün karar verdi. Artık abartmayacak, kendisi gibi olacak. Ertesi gün yine gölde oyun oynadılar. Arkadaşları kaç böcek yedin diye sorunca iki tane ama çok lezzetliydi dedi. Herkes güldü ve onun dürüstlüğünü sevimli buldu. Ve işte o gün Blimp yeni bir şey keşfetti. Olmak istediğin değil, olduğun kişiyle sevilmek en güzeliymiş.